I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done. I think the girls with their nails done. We are, we are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are, we are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost.
Aga Taha'yı bekliyoruz. Geliyorum ben sana. Akif'le beraber gelin Taha'ya.
Sahaya birer kit verin.
Benim solumdan araba geçti ha.
Siktir et oğlum.
Tepe boş mu acaba hangar?
İşim geldi ama.
Benzin olan var mı lan?
Yok.
Yok.
Erkin baktın mı hangara, boş mu? Dolu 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 gördüm.
Boş. Boş gibi.
Araba var, araba var, araba.
Kim on iki on sekiz onlar.
Benzinim bitti. Akif.
Sollu devam etmemiz lazım.
Oğlum şimdi gidiyorum bunu.
Devam bana biri sıkıyor lan.
Dikkat et. Çukur var geçen navilere vurduğumuz yerde, hatırladın mı?
Berkan'a mı geçeceğiz? İki yelek var mı Selim?
Yok kanka. Berkin iyi mi ora?
Evet iyi.
Geçeceğim Berkin'e de bir dakika.
Nereden geçeceğim oraya arkadaşlar? Ben gidiyorum, dur.
Ben bir lavaboya gitmem lazım.
Git. Alan verdi.
Alana bak. Sollu gireriz bence. Sağlı mı girek ya da?
Hangarı vurur mu ya? Kim acaba?
Hangar Navi'dir oğlum ya.
Adam hangarın çatısında. Solu devam et Berkin.
Yok, bir şey mi var? Abi düştü bence bunlar on iki on sekiz.
Adam burada.
Marked a location.
Öldü.
Tam attığım yerde.
Son adam finishledim ben finishledim ama.
A- Arabalar geçiyor.
Watch out!
Sahilden arabalar geçiyor.
Gördüm.
Doluysa öldüm.
Selim'e gidelim.
Ölmedim.
on iki on sekiz ya büyük ihtimalle şey.
Dolu dolu dolu. Evde dolu. Şu ev dolu.
Ee,
Tepe de dolu.
Amına koyayım ta.
Sağlı girek. Geldiğimiz yönden girek.
Amına koyayım. Ne yapıyorsun?
Aynen tepe mepe her yerde dolu sollu.
Berkin oralar dolu. Önümden arabalar gidiyor.
bandajlar.
Sana araba geliyor Berkin.
Oo, tepe de dolu.
Geliyorum kanka.
Araba geliyor Berkin sana.
Bir gelin abi buraya.
Araba durmuş. Bekle lan.
Biliyorum biliyorum gel.
Bir gelin bakayım şöyle. Ev durdu önümde. Evde adam şey Toros durdu. Karşımda.
Nerede?
Kaç kişi?
Tek galiba.
Bir kişi, tek kişi.
Kafalayacağım.
Vurdum vurdum vurdum. Gir bunu finişle.
Buggy geldi buraya.
Bak geldi. Arkam sıkıyor, ben eve girdim direkt.
Bomba yeme.
Burada buggy var.
Sniper'ı var sol tarafın.
Çıkıyor bu herhalde.
Gösterme.
Geri çıktı bu. Sağlı gidiyor abi.
Çıkar.
Benim mermim yok.
Al attım biraz. otuz üç tane attım, otuz yedi tane attım.
Çık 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 çık.
Amına koyayım, ne yapıyorsunuz? Sağa çıkmamız lazım.
Seni. Ben öldüm muhtemelen.
Amına koyayım arabaya.
Arabayı alıyor, arabayı alıyor. Çabuk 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 çabuk.
Ya aldı bile amına koyayım adam.
Ya amına koyayım ta yapacağın için.
Gel Akif.
Berkin ben al. Alma kanka. Alamıyorum abi.
Gel.
Durdular buraya.
Watch out!
Sisli oraya Selim, araba koruyalım.
Sol ev boş, sol ev boş, sol ev boş Berkin.
Boş gibi şura.
Nere boş?
Araba araba yok.
Geçiyorum. Buggy al Akif. Ay Selim geldi şimdi.
Arabası da vuracağız amına koyayım. Yapacak bir şey yok artık.
Öyle yapın öyle. Ta destek atacağım
Sağ üstümüz
Tepemiz dolu.
mı?
dolu ama.
Bunlar bana bakıyor amına koyayım.
Burası dolu.
Marked a location.
Girin o eve siz.
Geliyorum ben senin. Senin araban var mı senin?
Var var.
Geçiyorum ben.
Geç.
Burası dolu.
Ananı sikeyim.
Fazla şimdi.
Canı bir, canı bir, canı bir.
Ne?
Watch
Ya mermi bitti.
Niye aldırdınız ki o arabayı?
Benim mermim yok.
Canı bir.
Araba geliyor.
Watch out!
Burada on üç on sekiz var herhalde. Alyans herhalde.
Burada araba durdu ha.
Nice.
Watch out!
Adam hareket etti arabayla, alo.
Watch out!
Nerede?
Şurada.
Watch out!
Kulübe içinde abi.
Arabayı çekmiş, arabayı çekmiş.
Kulübeyi saldım.
Bakıyorum ben.
Hadi alanı bize çek be. Hadi alanı bize çek be. Lütfen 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 lütfen.
Nike'de oynarız tamam mı? Bak rahat ol. Nike üç kişi kaldı. Keçe bak anasını sikeyim.
Nasıl kim? Keş ne yapıyor?
Üstündeki kulübeyi işaretliyorum. Dolu.
Biraz enerji var mı Allah için? Bir tane, iki tane. Ben takip.
Atacağım bir tane. Sol üstüme bak. Be, bu yanına kim benim sol üstüme baksın dayıcım alo. Smoke'la bak sol üstte.
Abi atacağım
Marked a location.
Bakar mısın sol üstte?
diyorsun. Yanındayım, atmıyorsun.
Kanka al amına koyayım.
Gökhan'a rahat.
Kaldırdı hepsini ya herhalde. Burada bak sürü kill
Benim
Watch out!
var.
benim benim bak benim mermim yok beyler.
yüz tane var.
E yüz yetmiş benim de. Benim de yüz yetmiş daha.
Ta amına koyayım. Yok.
Kaç tane var?
Kanka kırka otuz.
on iki, on iki,
Marked a
Kaç?
benimki kırka altmış benimki.
location.
kırka otuz.
kırk otuz. Gelirsen atarım.
Sıkmayacağım abi.
Ama mermi harcama kanka.
Attım buraya ta.
Nike'nin zırhları falan kalmadı fazla.
Fazla gidiyor işte.
Burası Nike mi?
Watch out!
Evet evet onlar üç kişi büyük ihtimalle.
Tamam.
Tamam sıkıntı yok, oynarız onları.
Oyun başında finish falan almalıysa koça sorsana.
Bura oynayacak, bura oynayacak. Onları oynatmayın. Altımız hemen oynayacak. Hemen altımız oynayacak.
O on iki on sekiz.
Marked a location.
Arkadaşı burada büyük ihtimalle. Arkadaşı geldi.
Şurası çukur ya, oraya geçecekler, oraya geçecekler.
Sol öldü.
Çok iyisin.
Neresi?
Şurada var.
Şura mı?
Watch out!
Bura öldü.
Bura mı? Tamam tamam tamam.
Hayır sol sol sol.
Tamam.
Sisli arabayı alacak. Arabayı alırsak arabayı.
Marked a vehicle. Marked a location.
Bak alsın arabayı patlatırız.
Patates kanka arabaya alsın.
Çıkacak, hazır ol. İsliyor.
Çıkamaz oradan ya. Araba geldi Nike'e.
Araba araba evet.
Marked a location.
Nike, Nike düştü birisi. O sen Nike oynadı herhalde.
Koşuyor koşuyor. Siz sen oynatmayın.
Harim yok ki fazla. Tek kaldı herhalde o piç. Lakon var ya ha kalan.
Toros tuttu buraya.
Watch out!
Tuluka. Adam karşıya geçmiş bile amına koyayım.
Geçmiş mi gerçekten?
Geçmedi bence O T V'ydi.
Üstüm araba hareket ediyor üstünde.
Bilmiyorum.
A X'te.
Nike.
Çukura indi. Burada.
Elit ölüyor, Blaze yaşıyor.
Tamam inşallah Allah'ın yanına atmaz ya.
Alan geliyor. Alan verecek.
Mermi kalmadı. Merminiz var mı?
A X'in yeri güzel ya.
otuza elli.
Nike'si vursak iyi olur aslında. Kulübe. Koşuyorum ben yavaştan.
Ko Oğlum arka var, arka var. Nasıl yapacağım?
Sisliyorum o zaman. Seri oynamamız lazım.
Marked a location.
Arabayla gelin siz.
Baksana arka var. Önce arka çıkması lazım.
Buranın canı bir.
Sonra da uğramamız lazım.
Ben yirmi bir saniye.
Koşuyorum ben.
Oğlum sol.
Üstünde Ber- Berk'in.
Ha beni nasıl gördün?
Ben direkt vurayım işlerine.
Basın bekle. Bas arabayla.
Bomba atıyorum.
Biden bir.
Oynadım.
Nike'den Biden bir.
Bomba attım, gitme gitme, bomba attım, gitme gitme.
Ben de baydım bir. Kulübede kulübede kulübede.
Giriyorum.
Gir.
Arka temiz.
Dur molotof atıyorum. Molotof attım içeri. Molotof girme girme girme. Öldü öldü öldü.
Helal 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 helal. Smokelayın.
Taha.
Ah ya.
Yapma yapma yapma.
Git basıyorum bekle.
Burayı.
Kim senin nasıl görüyorsun beni?
Kardeş gel içeri.
Kanka önünüzü sisleyip girin. Tutma beni, tutma beni, tutma beni. Bırak beni. Al bunları.
Kanka gel kaldırırım gözünü sevdiğim kaldırırım seni.
Tamam, tamam, tamam.
Gözünü seveyim yapma şöyle saçma sapan.
Arka geldi ha, arka geldi.
Oğlum bu ne bu kutu açılmıyor. Oyun. Oğlum bir tane vardı.
Smoke'um yok.
Sus amına koyayım. Bak.
Ben alanım. Nice.
Sol öldü mü?
Arka öldü. Ö- Alanda mısın sen?
Hayır değilim.
Ben alanım.
Tamam.
Sis çektim üç tane.
Acil acil mermi lazım bana.
Al attım birazcık.
Atma atma dur, atma, al kalsın. Buradan bakacağım. Bakın araba toplamamız lazım.
Yatın kanka, yatın amına koyayım. Yerimi belli etmeyin benim.
Yattım vallahi kanka.
Burada sis var.
Sakin, relax. İlerleyeceğiz o kadar ufak ufak önümüze doğru.
Sol öldü mü?
Yok atamadım. Önümüze drop var. Solumuzu ben çıkıp vurayım mı? Siz de alana girin.
Kanka alt vurur seni bu sefer.
Yok yok, sağımız var, sağımız var, alt var.
Bak ben bir şey yapacağım. Siz alana doğru sürünün.
Watch out!
Alan mı? Alan değil orası.
Sağ bayıldı bir, sağ bir bayıldı, sağ bir bayıldı.
Çok iyi, çok iyi.
Şimdi arabayla drop'a mı gidiyor? Ne yapıyor bu?
Ben alanım.
Burası canlı.
Watch out!
Arabaya bindi bunlar.
Ha, bacını sikeyim.
Düşme düşme.
Belki gel smoke at bir tane.
Smoke attım size.
Şurada smoke'ta.
Bayıldı o.
Tamam. Bekle, beni tutarsın ta.
Ta sen tut ta, ben K P'yi keseceğim.
Ta tut beni gel.
Tutuyorum tutuyorum tutuyorum.
Sen adamsın.
Mermim var mı beş elli altı hiç?
doksan sekiz tane alattım yarı yarıya. Bunu da atayım yere.
üçe iki kaldık. üçe iki K P'li. Gördüm adamı.
Yeleğim yok benim. Öldü biri.
Aha bir kişi kaldı.
Helal lan.
Öldü amına koyayım. Sonunda be.
Sonunda.
Sonunda be.
In the darkest night, I saw your eyes. A sense of threat that I can't forget. I wanna know who you are. This what I need to know. So take my hand and let our fears go. Take me to your jungle where the rain is warm and the birds fly.